Bilindiği gibi artık ekonomi mutlu olabilmekte en önemli faktör oldu. Ekonomik sıkıntı yaşayan birçok vatandaşımız mutsuz. Ekonomik problem yaşayan vatandaşlarımız da bankalardan ve çevresindeki tanıdıklardan borç almak zorunda kalıyor. Dolayısıyla aldığı borçları ödeyemeyen vatandaşlarımızın hakkında da adli işlem uygulanıyor. İlimizde vatandaşlarımız en çok hangi konularda adli problem yaşıyor? Konuyla ilgili avukat Muhammed Emin Hekimhan'ın açıklamalarını ekranlarınıza getiriyoruz.
İlimizde en çok hangi hukuki davalar vardır?
Şimdi Kırşehir'de en fazla yapılan işlem sayı olarak icra takibidir. Yaklaşık olarak yılda 6-7 bin veya 7 binin de üzerinde icra takibi yapılmakta. Bu da bu sayıda kişinin veya bazı kişilerin birden fazla da borcu olabilir, borçlandığını ve borçlarını gününde ödeyemediğini göstermektedir.
Neden kaynaklanıyor bu sizce?
Şimdi bu ticari hayattaki dengesizlikler, ticari hayattaki borçlanmalar, son dönemlerde vatandaşlarımıza özendirilen konut kredisi, araç kredisi veya tüketici kredisi kullanıyorlar. Birden fazla kredi kartı kullanıyorlar. Bunları hesaplarını tam dengeli ödeyemedikleri için de sonuçta mutlaka bir taraftan bir açık ortaya çıkıyor ve bunun sonucunda icra takibine düşüyorlar. Tabii kişilerin kendi aralarındaki borçlar, ticari borçları da bunların içinde.